Oradayken size nasıl davrandı? Yani öfkelenip canınızı yaktı mı?
Hayır.
Hiç kaçmayı denediniz mi?
Bakın bütün bunların, bu aklınıza gelen kötü şeylerin çok daha beterini yaşamış Han orada. Biliyor muydunuz bunu?
Nasıl?
Annesi Han küçücükken daha oraya kapatırmış onu. Aklına estiğinde ya da işte dövmeye üşendiğinde filan. Aç susuz sabaha kadar kalırmış orada. İlk başta çok ağlamış, çok yalvarmış ama bir süre sonra o da alışmış. Karşı koymadan kendisi açıp kapıya giriyormuş içeriye. Şimdi bile bazı geceler ara sıra orada uyuyor biliyor musunuz? Kendini cezalandırmak istediğinde falan sanırım. Bakın ben bunları onu affedin diye anlatmıyorum. Ama madem benim durumuma üzülüyorsunuz bunları bilmeniz lazım. Tamam ben o kazan dairesinde çok zor zamanlar geçirdim ama hiçbiri işkence değildi. Yani geçirdiğim zamanın işkence değildi ama Han'ın yaşadıkları o işte gerçekten işkenceymiş.
Ben, ben dönüp dönüp geçmişine bakıp onu aklayamam.
Aklayın demiyorum size. Ama bun, bunlar yok sayılmayacak kadar mühim. Ben oradan o kazan dairesinden kurtuldum belki ama Han belli ki hiçbir zaman çıkamamış oradan.
Lütfen. Lütfen yapmayın bunu.
Ne?
Han çocuk değil. Çocuk değil, savunmasız. Çaresiz değil o. Yaptıklarının bir bedeli var. Ben onu, ben onu nereye kadar anlayacağım? Ne nereye kadar onu, onu anlamaya çalışacağım, affedeceğim. Ee, yaptıklarının bedelini ödemeli. Yani önceki hadi tamam sustum, yanında kaldım ama bu sefer. Ha.
Öncekinde?
Boş verin.
Çöplüğü mü diyorsunuz?
Siz nereden biliyorsunuz?
E biz orada tanıştık onunla. Benim hayatımı kurtardı. Yani benim döndüğüm ilk geceydi. Çok heyecanlıydım. Safiye'yi yeniden göreceğim diye. Uyuyamadım. Çıkayım biraz dolaşayım istedim. İki tane tipi bozuk karşıma çıktı. Bıçak çekip benden saatimi istediler. Yani saatimi almak istediler bunu. Ama Safiye'nin hediyesi bu, veremem ki. Gerçi aptallık işte, canın söz konusu diyebilirsiniz. Ver yani ama veremem yani. Ver, vermedim. Olmaz. Neyse. Han çıktı ortaya. Hepsini duman etti. Öyle tanıştık. Şimdi diyeceğim şey hoşunuza gitmeyecek belki ama... Hani iyi ki o gece çöplükteymiş, yoksa ben burada olamazdım. Anlayacağınız ikide bir ortaya çıkıp benim hayatımı kurtarıyor ama bazen ipin ucunu kaçırıyor işte.